Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi olağan genel kurulunda tek listeyle gidilen seçimde 33 yıllık başkan İsmail Başoğlu, oy birliğiyle yeniden başkanlığa getirilirken, güven tazeledi. Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi olağan genel kurulu Divan Başkanlığı'nı Aydın, Muğla Birlik Başkanı Necip Saraç yaparken, divan üyeliklerini Fethiye Esnaf Odası Başkanı Mehmet Soydemir, Şoförler Odası Başkanı Şaban Taşar yaptı. Kooperatifte uzun yıllar görev yapan ancak bu dönem görev yapmak istemeyen Selahattin Cesur ve Hüsnü Çalış'a kooperatif adına plaketlerini Aydın, Muğla Birlik Başkanı Necip Saraç sunarken, Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı İsmail Başoğlu da özel ödül sundu. Saygı duruşunda bulunulup, İstiklal Marşımızın söylenmesinin ardından faaliyet raporu ve denetleme raporu Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı İsmail Başoğlu tarafından okundu. Başkan İsmail Başoğlu yaptığı konuşmasında,
Tekrar seçtiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sorunları çözmeye, çalışmaya ve Esnaf Kefalet Kooperatifini hep ileriye götürmeye çalışmaya devam edeceğiz. Sorunlarımızı birlikte çözeceğiz, karşılıklı konuşacağız. Çözüm odaklı yönetici olmaya çalışıyoruz. Biz bu tür kooperatiflerde başarılı olmak için iki işi iyi yapacağız. Birisi ortaklarımızla iyi geçineceğiz, iyi yöneteceğiz. İki, parayı iyi yöneteceğiz. Eğer bundan birini yapamazsan kesinlikle batıyorsun, kapanıyor kooperatifler. Ve bunu yapamayan Türkiye genelinde birçok kooperatifimiz battı. Çok şükür böyle bir derdimiz olmadığından ötürü de mutluyuz, gururluyuz. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Yemeğimiz var. Yemeğimizden sonra ayrılalım lütfen. Sağ olun, var olun. Bol kazançlar, huzurlu günler, sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ederim. Seçimlere girelim demişler. Ve ya girelim de kim olsun, bu işi kim anlar araştırmasına girdiklerinde Selahattin abime, sanayide o zaman rot balansçı Selahattin abiye söylemişler. O demişler ki ya ben çok işim var. Bu işi en iyi yapan bir hoca var. Garajın karşısında bakkal dükkanı var. Git onunla görüşün demiş. Sonra da Hüsnü Çalış, rahmetli Muammer Baydar, İsmail Tağıncı burada arkadaşımız.
Ve diğer yönetim kurulundaki arkadaşlarımız bir gün bana geldiler. Dediler ki böyle böyle bir esnaf kefalet kooperatifi var. Sen de oranın ortağıymışsın. Biz oraya aday olmak istiyoruz. Daha güzel yönetmek istiyoruz. Ama kooperatifçiliği pek bilmiyoruz. Senin de bildiğini söylediler. Olur musun dediler. Ya kooperatifçilik olunca tabii kanımız hemen kaynıyor. Tabii arkadaşlar neden olmasın dedik. Ve o gün bu arkadaşlarımızla yola çıktık. Sene 1989, bugüne kadar geldik. Beni kooperatifte yönlendiren arkadaşım Selahattin Bey ve dava arkadaşım, bu işi devam ettiren sevgili arkadaşım Hüsnü Çalış. Bu iki arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum bugünkü hizmetlerine kadar ve onlara da bir küçük anı vermek istiyorum. Buyurun sevgili arkadaşım. Çok teşekkür ederiz hizmetlerin için. Hüsnü abim, çok teşekkür ederiz.